Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte SENA'NIN odasındayız.
Bugün sizlerle birlikte
Ve SENA'NIN odasında oyun oynayacağız arkadaşlar.
ben üniversiteliyim. Ben de bebeğim.
Evet, o bebek da üniversiteye gidiyor.
Bu da anne.
<laughs> Evet, şimdi size kısaca odayı göstereceğiz. Evet. Şimdi ilk başta SENA'NIN odasında burası yatağı. Bu da oyundaki kedimiz. Burada böyle resimler var. Burada böyle çantaları var ve burada oyuncakları var bir sürü rafta. Sonra burada minik bir zürafamız var. Minik değil aslında, bayağı büyük. Sonra burada böyle mutfağımız var. Burada ona vereceğim çubuk krakerler. Burada da böyle yemeklerimiz var. Sonrasında burada da bir tane böyle şeyimiz var. Sonra burada SENA'NIN minik bir ineği var yine. Sonra burada böyle şeyler var. Burada da oyuncakları var. Burası dolabı zaten. Burada da böyle oyuncak var biraz. İşte böyle arkadaşlar odası SENA'NIN. Bu şekilde. Şimdi hemen videomuza geçiyoruz. Kızım uyandın mı? Hadi okula gideceksin.
Uyandım anne.
Biraz hazırlan.
Ay.
Hemen kahvaltıyı hazırlıyorum kızım. Aa, kızım ne oldu? Acıktın mı?
Bibiyon.
Acıktın mı? Tamam yatsan ben sana biberonunu getireceğim. Neredeydi onun sütü? Heh, aşağıdaydı. İçine biraz süt koymuştum buzdolabına. Al kızım.
Anne ben okula gidiyorum.
Tamam kızım, görüşürüz. İyi dersler.
Görüşürüz. İyi dersler.
Hemen kahvaltıyı hazırlayayım. Neyimiz var? Birazcık kendime tost yapayım en iyisi. Ekmeğimi koydum. Şimdi bir tane şöyle bunu koyalım. Tamam. Şimdi burada bir salamımızı koyalım. Hop. Burada bir tane daha kaşar. Ne oldu kızım? Tamam, geliyorum, hemen tostu yapayım. Şunu da koyalım. Tostu kapatayım.
Merhaba anne.
Hoş geldin kızım. Ya kızım bekle ya, tostumu pişiriyorum. Hemen şöyle alalım.
Biberon istiyorum sen mi?
Biberonu var ya kızım, verdim ben ona.
Anne ağzından düşmüş.
Burada da var. Aa tamam kızım.
Oh.
Geliyorum.
Bari tuvalete gidip de tuvaletimi yapayım.
Aa kızım. Kızım. Hemen şimdi tostumu yiyeyim biraz.
Oh be. Oh be, rahatladım. Anne. Ben TikTok çekmeye gidiyorum.
Efendim kızım. <laughs> Ya kızım.
<laughs>
Ay ne yapıyorsun kızım? Kızım yemek yememiştin.
Anne.
Al, okuldan geldin yemek.
Tamam anne.
Öf. Kızım bak, içmeyecek misin daha? İçiyorsan düzgün iç kızım.
İçmeyeceğim.
Üf, tamam peki, dolaba koyayım, gerisini de sonra içer. Kızım çubuk kraker ister misin? Tamam kızım.
Anne! Anne! Çubuk yiyeceğim.
Al bakalım efendim.
Anne benim üniversite şey. Ben hemen tuvalete gitmem lazım.
Bir tane yiyeceğim. Bir tane yiyeceğim. Başka yok.
Tamam. İstersen yiyebilirdin ama. Oh, şöyle de koydum. Oh, şöyle şunu da koyayım. Bir kapatalım. Kızım karıştırma oraları. Ablanın eşyaları onlar.
Anne tuvalete gittim geldim de.
Ay, kızım eşyalarını çok karıştırıyor kardeşin. Hangilerini veriyorsan onu ayarla, ben bilmiyorum senin
Kurutacağım ben. Kurutacağım saçımı.
Ah şu kedi.
Benim.
Ah, kedicik gel bakalım.
Ya bu da onun eşyası.
Aa kızım ne yaptınız?
Ya anne kendisi döküldü ya. Ay Lego.
Ay şunu da alayım. Benim mutfak eşyam burada ne arıyor?
Ay kardeşim koymuş işte emekleyerek. Ay bu ya kardeşim o.
Ay burada da yumurtam var, kırılacak.
Ay bu benim. Allah Allah Allah. Allah Allah.
Ah.
Allah.
Kedicik dur bakalım.
Kimse zaten ne oldu?
Gel kedicik, sana hemen süt vereyim.
Hoppa. Bu onun saçımı kıracağım.
Al bakalım kedicik.
Ne sen artık benimsin.
Al bakalım kedicik.
Onu alabilirsin kardeşim.
Hadi bakalım, gidebilirsin kedicik.
Anne benim ders çalışma zamanım geldi. Ders çalışıyorum. Saçımı tarıyorum. Ay tamam. Anne şuna bakar mısın?
Matematik mi?
Okuldan azıcık eşya aldım. Okulda öğretmenlerim istedi yani.
Tamam. Kızım bak kalemine bak. Kardeş sana kedi alacak. Mia alacak.
Tamam. Matematik 3. Matematik anne, matematik.
Ay.
Duyum.
Tamam kızım. Şurada da
Matematik kaç?
kızımın eşyaları var. Bakayım bunlar da böyle yapılacak.
Anne onlar da benim eşya. Anne şu taçlar benim, tokalar da benim.
Bu ne kızım ya, squishy yapmışsın.
Evet anne dur.
Buralarda bir şeyler bırakmışsınız diye.
Anne matematik çözemiyorum ya. Ben çözeyim.
Ya sen nasıl çözeceksin?
Okumayı bile bilmiyor. O çözebiliyor da. Ya anne karıştırıyor eşyalarımı.
Kızım niye her şeyi karıştırıyorsun?
Kedi. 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 Of ya. Şundan ders çalışamıyorum.
Öf. Kızım bak burada su bırakmışsın. Sonra kardeşin düşürecek. Öf.
Çantam anne o benim.
Tamam biliyorum kızım.
Partide çantamı. Bu derslerde ne çokmuş.
Kızım ne yapıyorsun ya?
Ders yapıyorum ya.
Allah Allah ya.
Üniversite dersini yapıyorum.
Kızım. Kızım hadi kızım hadi yemek saati geldi.
Hayır. Ben kızım değil miyim anne?
Şu mu? Ah, tamam bu süt kızım.
Şu.
Al sana su vereyim.
Anne ben eşyalarımı masama koyuyorum.
Al.
Anne eşyalarımı masama... Anne benim masamda niye bunlar var?
Ya kızım ayran kabına koydum sadece ya.
Anne benim masamda niye bunlar var?
Kızım su işte, Allah Allah.
Alsana kendini.
Kızım al yemek zamanı sütünü iç. Gel.
Abo, benim eşyalarımı döküyorum.
Kedi ver de azıcık. Ben de seveyim. Ya da uyutayım olabilir.
Ay. Zaten benim ok. Anne bak bıçağını buraya unutmuşum burada.
Aa evet, yine kardeşini almış onu da.
Ellerinizi sürmeyin, bir yere çikolata.
Ya anne ben Dubai çikolatası sevmiyorum.
Nasıl sevmiyor ya? Herkes seviyor. Kızım sen Dubai çikolatası seviyor musun? İnternetten sipariş edeceğim. Edeyim mi? Tamam.
Anne şu kardeşimin oyuncağını alır mısın?
Sipariş ettim. Kızım gel Dubai çikolatasını vereceğim.
Anne ben zaten sevmiyorum.
Bir sürü para koydu.
Bir sürü para.
Ya nasıl sevmezsin?
Para para para.
Al kızım bir tane.
Bilmiyor.
Al.
Üniversitede böyle yapılıyor işte.
Dubai çikolatası.
Sevmediklerim. Anne benim üniversiteye gitme zamanım geldi.
Tamam kızım git.
Çantamı hazırlayayım da gideyim. Şunu çıkartayım kardeşim. Kardeşim de boya koymuş benim çantama.
Anne.
Ne oldu?
Bir de lastik sever, onu çekmeyin. Bu çantada ne ağır oluyor bir günde? Aa, benim kalemim.
Kızım bak.
Anne, kardeşimin kalemi burada geziyor benim.
Tamam. Kızım bak, Dubai çikolatası erir sonra, ye şunu. Yemiyor musun? Bak erir kızım ama neyse. Ay Allah. Tamam kızım, sen de her gün okula gidiyorsun ya. Üf.
Yok, ben sabah da gidiyormuşum, öğlen de.
Kızım ya, benim canım, ben biraz Kızım canım dondurma çekti. Ben dondurma yiyeyim mi?
Bu da benim telefonummuş.
Aa. Ah, tamam. Tövbe estağfurullah. Efendim kızım.
Anne, şimdi ben geliyorum, otobüsteyim. Bir şey ister misin? İstemiyorum.
Kızım, yanında para var mı alacaksın?
Anne.
Tamam kızım, o zaman yiyecek bir şeyler al eve. Üf ya, şu evi de hep dağıttılar ya.
Anne.
Efendim kızım. Aldın mı bir şeyler?
Aldım. Hani kardeşim sever diye bunu aldım.
O ne kızım ya? Yiyecek al dedim ben sana. O yiyecek mi?
Anne, ne yapayım, başka bir şey param yetmiyordu.
Allah Allah ya.
Anne, kardeşim geldi. Biraz gezdirdim.
Biraz gezdirdim. Ben niye seni görmedim? Niye benden izin
Evi topluyordun. Çünkü anne evi topluyordu.
Burada da kağıt. Kızım bak, şu kağıtlarını kardeşin alacak en sonunda. Al şunları.
Anne, ben oraya saklıyorum. Anne, şu telefonumu kardeşim kullanacak. Al, sakla şunu.
Tamam. Kızım, telefonunu aldı kardeşin.
Lan!
Kavga, kızım kavga etmeyin.
Anne,
Kızım gel gel gel, sana oyuncak bakalım burada. Hadi oyuncak oyna. Bak burada ne varmış. Bak burada ne varmış. Bak burada giydirme şey oyunu varmış. Oynamak.
Ben bu çantayla gidiyorum. Ben bu çantayla.
Kızım Ona olmuyor.
Ama vazgeçtim.
Bak bununla oyna istersen bak. Giy.
Bu ne?
Kızım her şeyi karıştırma bak, ablanın bir şey.
Yok, karıştırsın ama ellemesin. Ya karıştırma onlara.
Onları bak ablan karıştırma diyor. Bırak. Kızım ben sana oyuncak dolabını vereyim mi? Onunla oyna.
Onunla oyna, olmaz mı?
Anne legolarımla oynayabilir.
Loke, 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 loke.
Onlarla oynayabiliyor anne.
Al kızım, o zaman ablanın iznini veriyormuş, onlarla oynayabilirsin. Çıkar çıkar. Ah kızım, onu direkt çıkarmasaydın.
Olmasın.
İşeyen bebek.
Ya.
Evet.
İşeyen. Bu mu işeyen bebek?
Kızım bak burada da bak böyle popitin var burada. Al oyna.
Kullansın.
Kızım bunu nereden aldın?
Loke, loke.
Ay logilerle oyna.
Ben öğreneceğim azıcık.
Böyle de kaydırak var.
Yok. Hayır.
Eşyalar varmış.
Yazdık öğretmen. İşte.
Aa kızım bak bu ne kadar güzelmiş.
Anne onunla oynamaz kardeşim, bebek zaten. Anne bu benim.
Hı.
Her şey de benimkini karıştırıyor.
Kızım şunu tak, ben nasıl takılıyor bilmiyorum. Oh tamam. Bak kızım sen Legolarla.
Anne ben de burada dans çalış. Anne buraya da kendi çantamı koydum. Burası benim dolabım ya.
Kızım oyuncak dolabını ister misin?
İsteyim onu da.
Anne elleme şunları bak.
Ya kardeşin oynayacakmış kızım. Bir şey olmaz kardeşine. Al kızım.
Kapat onu bir kapat.
Ay.
Kardeşim de deli ya, bebekle oynuyor yaşında.
Kapat ve ben kardeşimle oynarım. Şu an.
Tamam kızım, istediğin zaman oyna.
İstediği yaman olmasın.
Gideyim oynuyorum. Çoş.
Anne şu telefonumu al. Şunu alır mısın anne yanımda? Daha çalışamam.
Çek
Ne?
Ben çantama koyayım bari.
şuşa.
Tamam. Kızım ya şu evi azıcık topla, her yere dağıttın.
Anne ne yapayım? Üniversite olmak işte böyle. Üniversite olmak işte böyle. Sana öğretmek için böyle yapıyorum ben.
Ya bana öğretmek için niye yapıyorsun kızım, ben anneyim anne.
Anne sen üniversiteye gitmedin değil mi?
Gittim ama böyle değildim ben.
İşte bak.
Ah.
O ne?
Kızım bak bu senin için.
Anne ondan oynayabilir.
Benim mi bu?
Evet.
Anne!
Efendim kızım.
Soru soru cevabı nedir?
Neyin?
Soru soru cevabı nedir?
Neyin cevabı nedir?
Soru soruyu söyleyeyim. Sorunun adı neydir?
Sorun.
Ya o ne ya, Allah Allah, neyse.
Aa, bu çok güzelmiş.
Anne onu alabilir miyim?
Nerede oldu bu?
Özel isimde yazıyor.
Ay.
Okula da götüreceğim bunu. 2 sene sonra götüreceğim.
Aa, burada da ne? Aa, kızım bak sana benziyor.
Ay tamam.
Yani onu nasıl en sevdiğim oyuncak.
Ay kızım sen de üniversiteye gidiyorsun, ne oyuncağı?
Anne şu oyuncaklarımı alabilir.
Burada ne varmış her şeyi sor.
Şu oyuncaklarımı alabilir.
Anne bırak.
Ay bu ne ya?
Oynamayacağım, bırak şimdi.
Bunlar senin.
Kızım mutfak eşyalarım ne arıyor burada ya?
Anne ne yapayım?
Ver şunları.
Arkadaşlarım veriyor bana da. Anne al.
Neyse dursun.
Kardeşim ne yapmış? Kendi tabağını benim oyuncak içine koymuş. Al. Hepsini kardeşim üstüne veriyor.
Kızım bak bu senin şeyin.
Tamam anne.
Ay o benim.
Tamam anne. O
Senin değil bu.
Oh.
kardeşim. Anne onu dağıtma şunu.
Gel.
Dağıtma şunu. Başka bir tane
Şimdi oğlum ablama.
Bela bela nedir? Bela bela nedir?
Kızım öyle soru mu olur ya?
Ya ama ne yapayım, böyle yazıyor.
Ya.
Belhan.
Burada da biraz oyuncak varmış.
Anne anne dağıtma bebek gibi.
Kardeşin için ya.
Anne orada kardeşim için hiç yok.
Var bak kardeşine ağlıyor. Al kızım bak sana ben.
Biberon istiyordu.
Bak sana sıkıştı.
Vay. Şu
Öf kızım ya. Ben kendime biraz yemek hazırlayacağım kızım. Acıktım ya. Zaten hep size yemek yapıyorum.
Tamam.
Aç kalıyorum siz. Fantamız.
Ben onu ben aldım kendim için.
Ama kızım sen küçüksün. Benden küçüksün yani. Hem kardeşin görürse senden ister. Ama benden istemiyor. Çünkü ben anneyim, ben büyüğüm.
Anne şu oyuncağımı alayım bebeğimi.
Ah.
Bir de benim en sevdiğim oyuncağım ya. Bir yırtması olmaz kardeşim. Anne o kadar sayfa yaptık ki bıktım şu ödevlerden.
Kızım ne yapayım, size veriyorlar. Dur şurada tost yapmıştım, yememişsin.
Anne yedim. O ikincisi de iki tane yapmıştım. Bizim okulda bundan verdiler.
Ah. Şurada da ne?
Bizim okul... Anne bakar mısın? Bizim okulda bundan var.
O ne kızım ya, kaç metre o?
Öğretmenim vardı. Öğretmen olacakmışım ben okulda.
Ne? Kızım sen üniversiteye gidiyorsun da öğretmen olmak için üniversiteyi bitirmen lazım.
Anne yarın bitiyormuş.
Yarın karne mi alıyorsun?
Evet.
O çok iyi, çok iyi.
Çok güzel. Dur. Fanta'yı birazcık yan koydum çünkü düşüyor. Hemen. Kızım ya, kardeşim bir sürü şey dağıtmış.
Anne onları sen toplar mısın? Benim çok ödevim var.
Of, tamam kızım, şu yemeğimi yiyeyim.
Anne!
Toplayacağım. Ne oldu?
Anne gece oldu, hadi uyuyalım.
E kızım dur bir.
Ben de uyuyorum anne.
Akşam yemeği. Sen daha saat kaç? Daha saat 10 kızım, 10 daha yani 9 yani daha 9:30.
Anne! Ben üstümü giyinip geliyorum, buraya gösterme.
Tamam.
Gidecektim.
Şöyle yemeğimi yiyeyim ben de hemen.
Anne değiştirdim. İkinci eteğim anladı ya, onu giydim.
Aynı mıydı? Tamam neyse.
Evet anladı ya anne. Hatırladın mı? Ay bay. Anne benim ödevlerim bitmedi.
Bitirdim bunu. İçeceğimi de biraz içeyim.
Onları... Ay buraları yapmamışım.
Dondurmamı yiyeyim.
Öğretmenim çok istiyordu buraları.
Ay düştü.
Evet çok istiyordu öğretmenim.
Yedim bunu da. Şunu da yiyeyim dur.
Öğretmenim buraları yapmayı.
Oh, yemeğimi bitirdim.
Anne! Benim ödevlerim bitti ya.
Şunları da götüreyim.
Anne ben su içiyorum, tamam mı?
Daha kızım bu mutfağı toplayacağım ya.
Bak şunlardan içiyorum.
Kızım daha mutfağı toplayacağım. Sizin dağıttıklarınızı toplayacağım.
Onlara kardeşim de anne.
Ne kardeşin toplayamıyor. Ne yapayım ben şimdi? Daha kızım çok işim var benim.
Bir de kardeşim tuvalete gitti ya.
Kızım Dubai çikolataları erimiş iyice ya. Bunları yesene.
Anne ben sevmiyorum ya.
Bir dene sadece. Güzel mi? Hep hiçbiriniz de yemedi.
Ben de bari çubuk kraker alayım dolapta.
Al çabuk. Orası fırında. Dolabı doldurduğunuz için oraya koyuyorum biraz. Zaten fırında ısınıyor biraz. Şunları yerleştireyim. Üf, kızım ya. Her yeri dağıtıyorsunuz. Kızım gel buraya.
Buna çubuk kraker yiyin dedi.
Ay kızım.
Anne ben yiyebilirim.
Müşteri yok anne.
Kızım ya onları topla. Öf, her yeri dağıtmışsınız. Dağıttıklarınızı toplamıyorsunuz.
Anne benim
Hiç ağlamayın. Fanta.
masam zaten güzel. Güzel.
Ama oyuncakları kim toplayacak?
Ya anne! Şunlar benim değil.
Kimin parası onlar? İçinde para var. Kızım her şeyde dağıtma. Şu zürafa da sizin boyunuzda resmen. Upuzun. Kızım bu su ne burada?
Anne içmiyorum ben artık.
O zaman mutfağa götür kızım.
Anne bu
Aa, burada da kıyma makinemiz var. Ama şimdi hamur yoğurmam lazım. Onu da yoğuramam. Burada. Aa, benim şeylerim.
Anne!
Yine mi burada? Ne var?
Belin açılmış arkada.
Ne? Yok.
Anne bekle.
Ne?
Anne bekle.
Bant mı yapışmış?
Evet, bant yapışmış. Nereden tahmin ettin?
Aldım. Sürekli bir şeyler düşüyor.
Bak bizim okulda ne vardılar. Bak bizim okulda Ne vardılar.
Kızım. Aa, güzel kızım.
Bugün takmam lazımmış.
Okulunda her şeyi söylüyor zaten.
İşim ne?
Doktor mu?
Evet anne, doktorum ben.
Ben de yatıyorum. Kardeşin nerede? Üf, yine kediyi dışarı çıkarmış. Kızım. Nerede o? Gel buraya kızım, hadi yatıyoruz. Of, saat gece kaç ya? Saat 12 oldu. Götür kediyi çabuk uyu. Kızım hadi yatıyoruz. Uyu. Hadi. Kızım. Uyan. Düzgün yat. Geç şuraya.
Of! Her şeyimin üstüne böyle kardeşim yatıyor ya.
E sen de düzgün yatmıyorsun.
Yeah.
Nerede süt? Kızım süt yok. Şunu vereyim artık. Aa kızım. Kızım sütünü bulamadım. Biberonunu bulamadım.
Anne ben koyayım. Ben de.
Biberonun yok kızım.
Anne ben kola içiyorum.
Ya Fanta o kızım. Üf, yok.
Anne ben
Biberonunu bulamadım. Hadi yatıyoruz. Çabuk dedim size.
Kardeşime bakalım sen de.
Çok sinirlendim size bak. Hadi yatıyoruz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.